Mersin'in Mezitli ilçesinde oryantiring heyecanı yaşanıyor. Türkiye Oryantiring Şampiyonası birinci kademe yarışlarına bin iki yüz yirmi dokuz sporcu katılıyor. Kameralarımızı hemen Mersin'e çevirelim. Ayrıntıları muhabirimiz Mahmut Ergün Çelik'ten alacağız.
Türkiye Oryantiring Şampiyonası birinci kademe yarışları Mersin'de düzenleniyor. on iki yaşından yetmiş altı yaşına kadar birçok kategoride sporcular ise şampiyonaya yoğun ilgi gösteriliyor. Biz de şampiyonanın birinci günü düzenlenen adresten Mezitli ilçesi Akarca Mahallesi'nden sesleniyoruz. Kameraman arkadaşım Hüseyin Yıldız görüntüleri ekrana getiriyor. Türkiye Oryantiring Şampiyonası birinci kademe yarışları Mersin'de düzenleniyor. otuz Kasım bir Aralık tarihlerinde düzenlenen şampiyonaya otuz iki ilden doksan kulüpten bin iki yüz yirmi dokuz sporcunun katıldığını ifade edelim. Ve yine bu bin iki yüz yirmi dokuz sporcu içerisinde on iki yaşından yetmiş altı yaşına kadar yediden yetmişe farklı yaş kategorilerinde sporcuların yoğun ilgi gösterdiğini ifade edebiliriz. Hemen birinci günü düzenlenen adresten görüntüleri ekrana getiriyoruz demiştik. Burası Mezitli ilçesine bağlı Akarca Mahallesi. Doğayla iç içe bir ortamda şampiyonanın birinci gün yarışlarının düzenlendiğini ifade edelim. İlk gün yarışlarında ise orta mesafe yarışları düzenleniyor. Sporcular zamanla ve kondüksiyonla, kondisyonlarıyla zamana karşı burada yarıştığını ifade edebilir. Şu anda sizler de görmüş olduğunuz gibi sporcular skorboard'dan, skorboard'dan sürelerini kontrol ediyorlar. İkinci gün yarışlarından bahsedecek olursak ise ikinci gün ise merkezde düzenlenecek yarışlarda sürat yarışlarının düzenleneceğini ifade edelim ve Mersin'den, Akarca Mahallesi'nden, doğayla iç içe ortamdan, Türkiye Şampiyonası'ndan, Oryantiring Türkiye Şampiyonası'ndan sözü tekrar merkeze bırakalım.